Değerli izleyiciler, son günlerin en hızlı değer kazanan yatırım aracı altın. Şu an olabilecek en yüksek seviyelerde seyrediyor ama sizce bu kadar da kalacak mı dersiniz, yoksa daha da yukarılara çıkacak mı? Eğer elinizde altınınız varsa veya altın yatırımı yapmayı istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar mutlaka izlemelisiniz. Altın fiyatları sürekli bir artış gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşecek başkanlık seçimlerine çok dikkat etmek gerek. Altın, kriz ve savaş gibi karmaşık ve belirsizlik ortamlarını çok seviyor. Kargaşa ortamlarında insanlar en güvenilir meta olarak altına yöneliyor. Altının zaten arzı kısıtlı, talep fazla olunca da doğal olarak yükselişe geçiyor. Bu ortam devam ettiği sürece altındaki yukarı yönlü dalgalanmalar büyük bir hızla devam edecektir. Ama hangi seviyelere kadar olacağını söylemek tabii ki mümkün değil. Amerika'daki seçimler burada önemli bir kıstas. 3 Kasım'da gerçekleşecek seçimler Donald Trump lehine olumlu sonuçlanırsa gerginlik azalacak ve aşı da bulunursa ortam altın açısından biraz sakinleşir. Diğer bir senaryoda Trump kaybederse altınla ilgili dalgalanmalar uzayacaktır. Her yönden potansiyeli yüksek Türkiye'nin ekonomik yönden daha güçlü bir seviyeye gelebilmesi için bir an evvel sert tedbirlerin alınması gerekiyor. Euro ve dolarla ilgili de piyasalarda dalgalanmalar var. Özellikle euro konusuna baktığımızda doların dış dünyada değeri düşüyor. Diğer dış paralar nezdinde dolar değer kaybediyor. Dolar değer kaybedince de insanlar euro yöneliyor. Doların sadece bizde bir takım kırgınlıklar nedeniyle fiyatı yukarı yönlü artmaya başladı. Hiçbir şey yapmadan bu şekilde devam edersek hem altın hem euro hem de doların fiyatı yükselişine devam edecektir. Kararsızlık ve çekingenlik doğru değil. Sert tedbirler almakta yarar var. Aksi takdirde bu işin maliyeti giderek artacaktır. İşte bu sebepten eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu değinmiş olduğum konuları yakından takip etmenizde fayda var. Bir anda servetinize servet katabilir, diğer yandan elinizdekini de bir anda kaybedebilirsiniz. Ben sizlerle olası senaryoları paylaşmaya çalıştım. Bundan sonrası sizin yeteneğinize kalmış. İlerleyen günlerde sizlerle yeni tüyolar paylaşmaya devam ediyor olacağım. Sizler de kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.